Başladık mı? Arkadaşlar merhabalar. Ee, Suat Hocam,
Hocam merhabalar. Ee,
bugünkü yayını biraz daha erken, e, nasıl oldu, niye erken geldik filan diye arkadaşlar var. Arkadaşlar direkt orada e, şeyle bekliyorlar.
evet evet. Hazırda bekliyorlar sağ olsunlar.
Hazırda bekleyen tayfamız var.
Bugün saat e, ikide Y D T yayınımız var. Merak etmeyin gençler. E, bugünkü canlı yayınımızda biz Ahmet Hocam'la kısaca bir e, geçen hafta sonu yapılan ikinci E T E P deneme sınavının genel ve kısa bir değerlendirmesini yapacağız. Merak etmeyin. E, saat iki itibarıyla Y D T yayınımızı, Y K S Dil yayınımıza devam edeceğiz, e, diğer hocalarımızla. Evet hocam, e, geçen hafta da bir yayın yapmıştık. Acaba on beş Mart ve yirmi iki Mart deneme sınavları nasıl olacak diye tahminlerimizi söylemiştik.
Evet. Evet.
E, TOEFL ve I E L T S'e benzer olacağından bahsetmiştik. Onların da soru tiplerine, e, girmiştik ufaktan. E, sınav genel olarak nasıldı hocam? Sınav deneyimlerini bir alalım.
Sınav deneyimleri ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, öğrencilere o kadar söylememe rağmen, e, aman ha nüfus cüzdanınızı yanın, yanınızda götürün dememe rağmen ben nüfus cüzdanıyla gitmemişim.
Güzel.
Ehliyetle gittim. Beni almadılar hocam.
O güzel. O zaman bu önemli. Eşittir ehliyetle almıyorlar.
Ehliyetle o değil. Sadece nüfus cüzdanıyla hocam.
Sadece nüfus cüzdanı alıyorlar.
Evet, nüfus cüzdanıyla e, bir de elimizdeki o çıktı sınav giriş giriş belgesiyle beraber girdik hocam.
Belki pasaportla. Hmm.
Ee, sadece e, Milli Savunma e, Bakanlığı işte personeline açık açık bir sınavdı.
Personelleri.
Ondan dolayı ense tıraşı ve favorisi olmayan arkadaşlarla beraber e, girdim sınava çoğunlukla hocam. Bir de İngilizce öğretmenleri vardı tabii ki.
Hı hı.
Ee, şöyle sınava girdik. Normal zaten E Y D S formatını hepimiz biliyoruz. Sen de biliyorsun hocam.
Evet.
Ee, her zamanki gibi bir tane klavye, bir tane mouse'umuz, yukarıda kameramız, e, ekranımız var ve oturduk, başladık.
Hı hı. Hı hı.
E, şöyle, dört beceriden, dört becerimiz ölçülüyor biliyorsun. Ama benim iki becerim ölçüldü hocam.
<laughs> Evet. Bazı adayların bu deneme sınavında iki becerisi ölçüldü.
<laughs>
Neden? Niye öyle oldu hocam?
Niye öyle oldu? E, direkt okuma ve e, dinleme bölümünden sonrasında hocam bir ara verilmişti.
Dinleme. Sistem.
Evet, sistem çöktü.
Evet.
Yani sistem çöktü. Yaklaşık kaç tane? Yani benim bulunduğum bölümde bir on beş kişi falan ayaktaydı. on beş yirmi kişi ayaktaydı. Ee, Şöyle bir şey yaptım görevli arkadaşa dedim, e, bakar mısınız? Ya çok takılmayın zaten bir şey sınavı dedi. Yani ya deneme sınavı, deneme sınavı dedi.
Hı, deneme sınavı tabii, pilot sınavı aynen. Tabii olabilecek. Zaten amaç o bu tür şeyler.
Evet.
Ee, bunlar da normal. Ama e, hani en azından bunun yaşanmış olması da iyi bir şey. Sistem kitlenebiliyor arkadaşlar.
Evet.
Ahmet Hocam'ın sınavında reading listening'i yapıyor. Akabinde speaking ve writing kısmı yaklaşık elli altmış aday hocam yapamadı. Doğru mu?
Evet. Hatta yani benim bulunduğum bölümde öyleydi. Diğer taraflar da yani daha önce çıkanlar sistem çünkü e, bazı bilgisayarlarda kilitlendi hocam.
Hı hı. Evet. Şimdi e, beceri beceri sınavı değerlendireceğiz. E, şunu da tartıştık Ahmet Hocam'la. Mesela reading ve listening. Reading ortalama kaç hocam? yetmiş beş dakika gibiydi galiba.
Evet hocam.
Sonrasında bir listening bölümü geliyor. Ama bu bölümleri hızlı bitirsen de e, çıkamıyorsun, bekliyorsun.
Evet hocam.
Yani çok acele etmenin bir anlamı var mı?
Tabii. Evet.
Ya da erken bitirmenin avantajı var mı?
Hocam erken bitirmenin avantajı yok. Yani e, bizim sınavlar biraz hızlı bitiyor biliyorsun. E, yaklaşık elli dakika falan var. kırk beş dakika, elli dakika gibi bir şey vardı. Biz aynı zamanda hani kendi çapımda e, neler çıktı onların notunu almaya çalıştım. Erken bitti sınav.
Hı hı.
Ama bir sonraki bölüme geçeyim dedim. Yok dedi dostum bekleyeceksin dedi.
Evet.
Geri e,
Yani orada şu oluyor tabii. E, TOEFL I B T'de de var. Aslında computer based sınavlarda e, o var. Hani herkesin aynı anda aynı becerileri yapması isteniyor doğal olarak.
evet.
Yani sen reading ve listening'i erken bitirdin diye hemen writing ve speaking'e başlamıyorsun aslında.
Hı hı.
E, o ara verilecek zaman ki ara da çok verilmedi bu sınavda.
Evet.
İlk sınavda bir on beş dakika ara mevzusu vardı aslında. Bu sınavda o çok da şey olmadı.
Hı hı.
Ee, hani o herkes sonuç olarak bekliyor. Yani reading listening'iniz erken bitse de arkadaşlar ara ve aradan sonraki saat dilimi, yani writing'in speaking'in başlayacağı ikinci oturumu diyeyim, beklemek durumunda kalıyoruz. Peki hocam reading nasıldı?
Hocam reading şöyle. Toplamda otuz tane soru var hocam.
otuz soru vardı.
otuz soru farklı farklı bölümlerden oluşuyor. Hepsi paragraf bazlı hocam.
Hı hı.
Ee, yani bizim normal Ö S Y M'nin yaptığı diğer sınavlar gibi değil artık. Hani TOEFL, P T E ve I E L T S formatında.
Ha, böyle bir paragraf değil de ard arda dört beş, beş altı paragraf gibi.
Evet hocam. Aynen öyle. Yani bir, e, bir makale toplamda beş metin, altı metin, yedi metinden oluşuyor hocam.
Hı hı.
yedi tane paragraftan düzeltiyorum.
Aynen öyle.
Ee, şimdi teker teker konuşmak gerekirse ben de notlarımı almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Unuttum hani e, neler vardı diye.
Hı hı.
Şimdi hocam e, diğer sınavlarda olduğu gibi sol tarafta ve sağ tarafta yani iki tane şöyle bir kolon var hocam.
Hı hı.
Sol taraftaki kolonda metinler, sağ tarafta da onunla ilgili yönergeler. İşte bu sorularımız olabilir e, veyahut eşleştirme olabilir gibi. Şimdi birincisi bizim alıştığımız tarz hocam. E, Farklı metinler, e, düzeltiyorum, farklı paragraflar içerisinden bir ana fikir sorusu soruluyor hocam.
Hı hı.
Buna zaten aşinayız.
Evet.
Spesifik sorularımız var hocam. Yani diyor ki e, yapay zekanın özellikleri arasındadır gibi e, spesifik sorularımız var hocam.
Hı hı.
Üçüncüsü başlık ne olabilir sorumuz var hocam.
Evet. Matching'ler, e, title, e, heading matching'ler.
Evet. Ha, evet hocam. Şimdi bunun haricinde şimdi bizim aş- aşina olmadığımız e, soru formatları şöyle. Mesela en önemlisi diyor ki dostum ben sana yedi tane cümle verdim.
Hı hı.
Sağ tarafta da altı tane cümle ya da paragraf verdim. Paragraf.
Hı hı.
Bu cümleleri doğru yerlere yerleştir diyor. Bir tanesi açıkta kalıyor hocam.
Bir tane de fazla geliyor. Okey.
Aynen öyle. Yani bu bizim esasında e, hani Cam- Cambridge'in sınavlarında da gerçekleşen bir mevzuydu hocam.
Tuh. Hı.
E,
TOEFL I B T'de de benzeri var diyebiliriz.
evet.
Reading'i biraz daha TOEFL I B T'ye benzer bulduk galiba.
Doğrudur hocam.
Değil mi?
Doğrudur hocam.
Yani geçen bir önceki yayınımızda e, TOEFL soru tiplerini, I E L T S ve P T E soru tiplerini hatta size tanıtırken mesela orada işte main idea'lar, vocabulary, işte matching'ler, factual information, bir de negative factual var mıydı hocam, hatırlıyor musun?
Hı hı. Negatif factual yoktu hocam.
Yoktu değil mi? Hani e, Y D S ve YÖKDİL'de birinci E T E P'te vardı mesela o. Hani hangisi yoktur, hangisine değinilmemiştir.
Evet.
O not, soru kökünde not geçen, soru kökünde except geçen e, dizilimler vardı arkadaşlar. Bu ikinci denemede ondan bahsedilmemişti, verilmemişti. E, ona e, değinelim aslında.
Şimdi hocam hemen şurada bir şeyi e, biraz önceki e, süre mevzunu şey yapalım.
Hı hı.
Daha tam olarak oturmadı ya sınav.
Evet.
Hocam okumaya altmış dakika.
Ben de altmış dakika olacak diye düşünüyorum.
Evet. Hani geçen evet okumaya altmış dakika verildi hocam.
Nihai de sonunda.
Yani otuz soru altmış dakika bakıldığında e, yorucu.
Yani otuz soru yetmiş beş dakikaydı şimdi galiba, değil mi? Reading yetmiş beş, e, bu sınavda yetmiş beş gibi hatırlıyorum ben. E, altmış da olabilir ama hedefimiz altmış. Yani hedefimizden kastım tahminimiz altmış olacağı yönünde.
Evet. Evet.
E, nihai sınavın.
Şöyle saniyeleriyle beraber yazdım hocam. Yani şey demiyor, otuz yedi dakika demiyor, altmış dakika demiyor.
Ha.
altmış dakika üç saniye diyor mesela filan.
Ha, okey.
Yani onun gibi ayarlamış.
Anladım.
Ee, onun haricinde e, pasaj sorularında hocam şöyle ifadeler var. Şimdi e, dedik ki birincisi e, matching'ler var.
Matching'ler var.
Ha şimdi şey var hocam.
Ana fikirler var.
Ha şimdi hatırladım. Şimdi beş tane paragraf var alt alta. Diyor ki A, B, C, D, E diye te- isimlendirmiş.
Hı.
Hemen yanında üç tane ana fikir sorusu var hocam.
Hı hı.
Diyor ki aşağıdakilerden hangisini e, bu e, paragraflarla eşleştirirsiniz diyor hocam. Diyor ki To example, hangisini örneklendirmek için diyor mesela.
Hı hı.
Örneklendirilen seçenek hangisi ise yine bir eşleştirme olarak verilmiş.
Hı.
Yani eşleştirme üzerine kurulu.
To exemplify. Aynen.
Aynen öyle. Ama şimdi e, ÖSYM'nin diğer sınavlarında şu var hocam. Beş tane seçenekten bir tanesi doğru.
Hı hı.
Yani yani ikisini eliyorsun, üçünü eliyorsun, bir tanesini işaretliyorsun. Burada öyle değil hocam.
Hı.
Burada eşleştirme var ama boşa kalan bir tane seçenek mutlaka oluyor. İki seçenek mutlaka oluyor.
Evet. Bir de multiple choice'larda bizim Y D S YÖKDİL'de beş seçenek geliyor.
Evet.
Burada multiple choice'lar üç seçenek gibiydi.
Üç. Üç.
TOEFL'da da I E L T S'te de o şekilde mesela benzeri veriliyor. Özellikle I E L T S'in reading'inde o da güzeldi.
Evet. Evet.
Yani yine TOEFL I E L T S karışımı okey. Biraz daha TOEFL I B T'ye yakın zorluk olarak da hani adamlar hakikaten yapmış deriz ya, gerçekten iyi bir sınav yapmışlar.
Yani
Bu anlamda da yani destekliyoruz, tebrik ediyoruz. Ee, hakikaten iyiye giden çalışmalar var, gösteriyor.
evet hocam. Buna kesinlikle katılıyorum. Şimdi TOEFL'da dört seçenekli hocam. Burada üç seçenekli olması yani bir bakıma çok iyi.
Evet.
Sadece üç seçenek, yüzde otuz üç nokta üç şansım var hocam.
Adaylar için daha kolay sonuç olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum.
Ee, Reading'deki yine genel İngilizce seviyesi aslında sınavın genel olarak hep e, ilk yayında da söyledik. Yani bir B iki kafadan istiyor hocam.
Tabii.
Yani genel İngilizce'de arkadaşlar böyle A birden B ikiye ortalama bir yılda çıkıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Tabii tabii tabii.
Yani hiç İngilizce bilmeyen arkadaşların E T E P deneyimi yaşamaları için aslında bir, bir sene e, altyapıyı iyi oluşturmaları lazım.
Tabii.
Yani sınav birikim sınavı hocam. Öyle e, üç ay çalışayım vesaire yok.
Evet.
Hatta B iki seviyesinde olanların bile işte sınav formatına aşina olmaları, klavye, e, işte o e, nedir e, kalem, kağıt, e, oturması, kalkması, o speaking pratikleri falan, ona bile iki, yani hazır seviyedeyseniz bile sınav pratiğini, sınav formatına aşina olmayı bir iki ay belki çalışmak gerektiriyor hakikaten.
Tabii hocam.
O anlamda iyi bir sınav olmuş yani. TOEFL'ı böyle I E L T S'i challenge yapan bir sınav olmuş hocam. E, Reading'de hocam e, şöyle, hani ilk sınavla genel farklılıklara bakarsak süre zaten farklıydı.
Evet hocam.
Yani ilk sınavda iki yüz kırk dakika, e, dört saatte arkadaşlar biliyorsunuz. Bu sınavda yüz altmış beş dakikaya indi. O güzel. Reading'de de biraz daha sürenin inebileceğini hala düşünüyoruz. Yani bu şekilde de e, kalır mı onu da tartışırız.
Evet. Evet evet.
Biz de tabii bir e, genel bir e, modadil olarak bir öneri e, raporunu e, ÖSYM'ye ulaştıracağız bu anlamda ki bunu da dikkate alıyor yetkililer. Bu da güzel bir şey.
Tabii.
E, sonra hocam geldik şeye, e, listening kısmına. Listening kısmındaki deneyimlerimiz nasıldı?
Hocam listening kısmında ben ilk listening'i duyunca yok artık dedim ya. Yani gerçekten hadi bakalım hayırlısı dedim. Çünkü çok basit hocam.
Evet.
Ya iki kişi arasında bir konuşma var. E, bunlar tatile gitmeyi düşünüyorlar hocam. Tatile gidecekler. Bir hadi nereye gidelim tarzında. E, Bir şeyleri book edecekler. Oraya mı gidelim, buraya mı gidelim? Üç, yine üç seçenek var hocam. Ha, bu arada şu var.
Evet.
Şimdi listening'e başlamadan öncesinde diyor ki dostum otuz saniye veriyorum sana. Hadi sorulara bir bak diyor. Üç tane soru vermiş.
Hı.
Bakıyorsun seçenekler, seçenekler kısa hocam.
Hı hı.
Yani uzun uzun seçenekler değil. Direkt böyle üç seçenek, üç soru bakıyorsun. Ya otuz saniye çok çok yetiyor bile esasında.
Evet.
Ondan sonra konuşmalar başlıyor. İşaretlemeni yaptım, bitti. İkincisi onunla bağlantılı olarak bu sefer işaretleme, yani o konuşmayla bunlar tatil yapmayı, e, gidecek gidecekleri yerleri belirledikten sonrasında yine onunla bağlantılı olan başka bir e, listening daha geldi hocam.
Hı hı.
Yine üç seç üç tane soru, yine üçer seçenekli. Diyor ki hadi dostum bir e, soruları bir oku diyor. Soruları okuyorsun, dinlemeni yapıyorsun.
Hı hı.
Yine çok güzel bal, bal kaymak dedim yani. İyi vatandaşlar en azından biraz insancıl olmuşlar, böyle bir şey yapmışlar. Hocam bir sonraki dinlemeye bir geçtik. Bir defa şeyi anlayamıyorsun. Hocam yani normal yoldan geçen bir vatandaşın bilmeyeceği altruizm diye bir şey var. Yani e, böyle halkı düşünme bir e, şeyde geçer hocam.
Hı.
Sosyolojide geçer. Bir, bir terim. Altruizm üzerine kurulu bir metin. Ha şu var. Altruizm denilen şeyi e, şimdi TOEFL'da da aynısını yapar. Dinlemeyi yaparken sol tarafta bir tane şey verir hocam. E, resim verir. O resimde birinin başka birine yardım ettiğine dair bir tane görsel var esasında. Yani bir boşluk var, bir gap var hocam.
Hı hı.
Bir, bir kişi oraya e, köprü olmuş, başka birisi onun üzerinden geçiyor.
Hı hı.
Yani e, resimler de bize bilgi verebiliyor.
Hı. Okey.
Kısacası onu söyleyeceğim. Şimdi altruizmin ne olduğunu bilmeyen bir vatandaş için çok darlayıcı.
Zor. Evet.
Ha bu arada e, altruizm de yine aynı şekilde iki tane şeyden oluşuyordu. E, birbirleriyle bağlantılı olan iki tane e, konuşmadan gerçekleşiyor hocam. Şu var. Bite the bullet, şimdi hatırladım. Bite the bullet diye bir e, idiom verildi hocam.
Hı. Hı.
Yani ilk önce soruları okuttuğu için bu arada şey ilerledikçe, listening ilerledikçe diyor ki kırk beş saniye bak diyor sorulara. Yani iyice soruları öyle özümse diyor. Yani sorulara bakmadan dinleme işini yapmak çok sağlıklı değil.
Hı hı.
Ve soruların hepsini de esasında dinleme işini çok böyle şey yapan bir vatandaş kaçırmaz diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Listening'de de çoktan seçmeli. Test.
Evet.
Ee, otuz beş soru hocam. Ee, ve şey e, ne diyeceğim? Yine üç seçenek geliyor.
Yine üç seçenek hocam.
O güzel. Ama yine bir öğretmen arkadaş aynı yorumda bulundu. Dedi ilk soru dedi efsane basit. Herhalde böyle gidecek zannederken birden dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ya öyle kolaydan zora bir akış olmalı aslında.
Korkunçtu hocam.
Hani işte böyle short conversation, ufaktan long conversation, sonra lecture gibi bir şey beklemek lazım.
Güzel. Güzel.
Öyle olacağını da düşünüyorum nihai sınavın. Ama burada ikinci denemede bir böyle çok basit, hemen ardından da çok zor e, bir listening geçişi olmuş aslında.
Çok doğru.
E, o herhalde dengelenir diye düşünüyoruz.
Hocam j- bir tane de, bir dinleme daha hatırladım şimdi. Japonya'ya e, dış göçün alınıp alınmamasıyla ilgili olan bir yine bir dinleme vardı hocam.
Hı hı.
Ee, ve yazarın, e, konuşmacının tarzı nedir? Bu arada okuma pasajlarında konuş, e, yazarın tarzı nasıl sorusu da vardı hocam.
Hmm. Evet, şey, o attitude tarzı şeylerimiz vardı.
Yani onu da. Evet, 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 evet. Onu da unutmadan şey yapayım.
Doğru.
Şimdi konuştukça aklıma geliyor hocam. Yine aynı şekilde e, hani dinlemeler noktasında ya B bir değil hocam, B iki, B ikinin sonu vesaire lazım bize.
E, tabii tabii. Aynen öyle. Sonra hocam e, reading ve listening'den sonra e, normal şartlarda arkadaşlar bir ara bekleniyor. O arada işte bir hani ayağa kalkarsın, hareket edersin, belki e, çıkarsın, dolanırsın.
Hı hı.
Bu sınavda öyle bir şey olmadı.
Hocam burada Ankara'da izin vermediler hocam.
Ankara'da olmadı. E, peki.
Normalde verme, vermeleri lazımdı.
Ama o da olur diye düşünüyoruz. Sonuç olarak ya da bir orada hani on beş dakika ara gibi bir ifade var orada. Belki bir tuvalet molası vesaire olacak diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Sonra arkadaşlar e, şey başlıyor. E, speaking ve writing başlıyor. Yani bizim o ilk yayınımızda da input skills dediğimiz reading ve listening'ler ilk bölümde.
Evet, evet.
Orayı birinci oturumu gibi düşünelim E T E P'in. Aradan sonraki ikinci oturumunda da output skills dediğimiz daha zorlandığımız çıktı beceriler olan speaking ve writing oluyor. Ve speaking ve writing'de de işin içine e, independent task dediğimiz e, bağımsız, yani birebir doğrudan beceriyi ölçen dizilimlerin yanında bir de integrated task'lar da devreye giriyor arkadaşlar.
Evet.
Yine e, diğer hoca arkadaşlarımızın yorumlarıyla e, speaking kısmında da önce bir e, böyle ısınma.
O şeyi görebildim. Onu oraya kadar gördüm hocam.
Hı.
Dört tane e, bölüm soru gelecek dedi. Birincisi dedi warm up olacak, ısındırma olacak dedi.
Evet.
Ee, burada herhangi bir şekilde puanlandırma olmayacak dedi. Benim orada gitti zaten.
Evet. Orada şey yapıyor arkadaşlar. Yani böyle e, ufaktan bir iki üç cümle kurduruyor size. Orada da ne yapıyorsunuz aslında? İşte mikrofonda çalışıyor mu falan, ses gidiyor mu?
Hı hı.
Hani ne yapacağını görüyorsun aslında orada.
Hı hı.
Bir alışıyorsun. Orada bir uyarı da var. Yani bu buradan sana not verilmeyecek gibi bir şey de çıkıyor. Uyarı da çıkıyor. Ondan sonrasında da arkadaşlar speaking olarak, e, writing olarak da hani ben nihai olarak nihai sınavda beklediğim bir independent task'lar önce, yani X konuyla ilgili konuşmalar. Sonra da integrated'lara geçecek. Integrated da ne yapacak? İşte e, bir şeyi bir video izletip e, onunla ilgili bir konuşma yaptıracak. Ya da bir şey okutup reading yaptırıp yine bir speaking yaptıracak. E, bunları göreceğiz ve bunlar e, TOEFL I B T'ye zaten integrated'lar TOEFL'da mevcut arkadaşlar.
Evet.
Oradan e, analizlerini, alıştırmalarını bol bol yapmak lazım. Bir kalem kağıt da orada oluyor note taking için hocam.
Evet hocam.
E, o note taking'de speaking'den ziyade hani e, bir şeyi dinliyoruz aslında. Dinlerken bir şeyler ufak tefek yazın, konuşurken kullanın diye.
Evet.
Ama daha çok şeyde işe yarayacak o arkadaşlar. Yani writing'in integrated task'ında daha çok işe yarayacak. Çünkü writing'e de geldiğimizde e, hani bu sınavda writing'le ilgili de alınan notlarda şöyle yapalım.
Writing'de de mesela evet, speaking'i şey yaptık, e, verdik. Tabii kırk beş saniye yine konuşma, kırk beş altmış saniye aralığında bir speaking var. O da e, önemli. üç task e, vardı şeyde yine speaking'de.
Hı hı. Doğru.
E, burada evet, hani bir fikir belirtme vardı yönergede. Hani e, bir mut-, çocukların okuldaki mutluluğuyla alakalı bir video e, izletiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, akabinde de yönergede hani sen bu konuda ne düşünüyorsun gibi bir fikir beyanı sorulmuş. E, writing kısmında şöyle bir data var hocam. Biz TOEFL I B T'de de hep şey bekliyoruz ya, essay writing.
Evet.
Essay writing e, yok. E, yani ben son sınavda, yani nihai sınavda olur diye düşünüyorum açıkçası. Bir tane independent task'ta bir hani belki paragraf yazma ya da letter yazma ama bir tane de essay ile ölçerler diye düşünüyorum. E, çünkü hani writing yapıyorsak e, bütün sınavlarda dünyada şey var.
Tabii.
Yani essay olayı var.
Tabii tabii.
O yüzden hazırlanan herkesin bence essay writing modunda hazırlanmasını tavsiye ediyoruz. Zaten onu bilirseniz işi paragrafa dökmek daha kolay sevgili arkadaşlar. E, writing'de birinci sınavda üç task vardı. Bu sınavda iki task'a inmiş. Yani nihai sınavda işte iki kalır diye düşünüyoruz.
Ee, o e-posta e-posta varmış herhalde hocam bir öncekinde.
E, bir öncekinde evet bir post, e, mektup yazma gibi bir şey de vardı. Burada bir bar grafik veriliyor hocam writing'de.
Evet.
E, o e, analiz ediliyor. Daha sonra onunla ilgili bir e, writing e, isteniyor aslında. Yani konuşma ve dinlemede şey, e, nasıl söyleyeyim size, speaking'de ve writing'de integrated'lar var arkadaşlar.
Evet.
Bekliyoruz. E, onları söyleyelim. Ha, yönerge neydi? Anlatılan şeyler e, o sunulan grafikle ne kadar hani ilişkili, e, bunu sormuşlardı.
Hı hı.
Burada da note taking daha da önemli diye bir e, dönüş söz konusu.
Evet.
Durum bundan ibaret. İkinci task'ta da reading yaptırıp writing yaptırıyor. Yani birinci task'ta listening ve writing yapıyor.
Hı hı.
İkinci task'ta reading, bir paragraf veriyor, reading writing yaptırıyor. Bunlara zaten alışacağız arkadaşlar. Ee, artık e, bol bol e, göreceğiz e, diyelim. Yani ikinci deneme sınavında zaman, sürenin kısalmasıyla beraber task'larda da belli kısalma var diyebiliriz işin özü. Integrated'lar devam ediyor. Eşittir verilen mesaj e, hani bazen böyle o kolaydan zora geçiş olmadı ama sonuçta nihai şeyde kolaydan zora geçişler olacağını biz söyleyelim. Olması gereken o.
Evet. Evet.
E, task'lar böyle giderek azalıyor. Belki e, üçüncü deneme sınavında Artık şeyi göreceğiz. E, bundan sonrakinde belki de e, son sınav nasıl olacak kısmını göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
E, ama güzel mesajlar var. En az B iki olmalısınız. Çok ciddi çalışmalısınız. Birikim sınavı haline gelmeli. E, sadece İngilizce bilmek yetmiyor. Sınav formatında göstereceğiniz performans, e, oraya uyum sağlama, adaptasyon becerileri de kesinlikle ölçülüyor arkadaşlar.
Tabii. Tabii.
E, bir önceki yayınımızda yine YouTube kanalımızda görürsünüz. E T E P hakkında her şey diye bir güzel videomuz var. Uzun. Lütfen onu izleyin arkadaşlar. Sınavlar oldukça da bu şekilde hem öncesinde hem sonrasında değerlendirmeler yapacağız. Ahmet Hocam, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Hocam ağzına sağlık.
Böyle kısa bir yorum yapmış olduk.
Yani e, net artık böyle hani çoktan seçmeli bir tanesi mutlaka doğrudur diyebileceğimiz bir sınav değil. Üre, üre- üret, üretim olması lazım.
Hı.
O output denilen şeyin olması lazım. Bu sadece hani biz okumada şuna alışığız. Bir tanesini işaretleyip geçiyoruz. Burada artık öyle değil. Burada bol okuyup anlayıp yorum yapabilir tarzda okuma yapmak lazım.
Evet.
O bağlamda herhalde bizim de bir şeyimiz olacak hocam. Yani onunla ilgili çalışmalarımız olacak değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki.
Onu da arkadaşlara...
Moda dilinde arkadaşlar hem uzaktan eğitimleri, hem yayınları, basılı yayınları, hem e, uzaktan eğitim paketleri E T E P'le alakalı hazırlıklarımız geçen yıldan beri zaten devam ediyor.
Evet.
Bu işi e, adaylar için kolaylaştırmak adına da elimizden geleni yapacağız sevgili arkadaşlar. E, yorumlar var. E, teşekkür ederiz. YÖKDİL'le ilgili e, çıkmış soru, Y D S ve YÖKDİL çıkmış soruların video çözümleri olan kitaplarımız var arkadaşlar. E, soru bankasında da e, panellerimizde, uzaktan eğitimlerimizde mevcut soru bankalarımız var. E, Metin Hocam. E, I E L T S'e girdim demiş Kara Kartal. Evet, temiz bir sınav. I E L T S, yani TOEFL'la I E L T S arasında gibi arkadaşlar E T E P. Yani ikinci deneme sınavını özetleyecek olursak e, I E L T S kadar böyle şey değil.
Doğru.
Yani e, nasıl diyeyim, TOEFL'a göre I E L T S hep biraz daha kolay deriz. O kadar kolay değil.
Akıcı ge- gelmiyor hocam.
E, akıcı değil.
Tabii.
Ama TOEFL'a da biraz daha benzettim ben ikinci deneme sınavını.
Hı hı.
Arasında diyebiliriz arkadaşlar. E, bol bol TOEFL I E L T S analiz ederek E T E P hazırlıklarımızı e, yapacağız diyelim. Evet, sorunuz varsa arkadaşlar hemen alalım, yoksa yayınımızı kapatalım. Çünkü Y K S dille ilgili yeni bir yayınımız daha başlayacak. Y D T adayları da bizi bekliyor diyelim. O zaman herkese sevgiler, saygılar.